Ne kaldı burada? O sizin oradan bir yerden sıkıyor bana. Oğlum orada kal. Hepsi bana gelmiş amına koyduklarım ya. Benim orada bir yerde kanki arkada.
Hmm.
Bak drop'un orada. Low, sana geliyor drop'un orada. Helalsin kanki. Pıt pıt sık. Valvo'nun oradan çıkması lazım. Kaçın kaçın geri oynayın.
Diğeri sollu koşuyordu.
Gel bir gel. Şu A V M'li kaldı. Bende kit kalmamış.
Oğlum hem Low'ya sıkıyor hem Malvo'ya sıkıyor. Helal be. Can bas.
Nerede o?
Can bas. Düşürdü. O da arkada gördün Malvo.
Çok iyisin.
Gördüm. Canım yok.
Kitteyim.
Can yok.
Lav gelsene.
Ha.
Kitteyim.
Alanda yat yere kanka, yat yere kanka, yat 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 yat. Low sana malzeme taşısın.
Kitin mi yok?
Sende de mi yok?
Yok yok var.
Bandaj mandaj sarsın o zaman. Ha var.
Var var. Ya kitin mi yok derken merakımdan sordum. Ee, fazla boost'un varsa bir iki boost atsana sen de bana.
<laughs> Bende vardı ya.
Bir tane yeter mi?
Yeter yeter. İki tane oldu.
Bende yelek yok bu arada. Direkt biteyim yani. Adamı gördüm tepede lav. yüz, üç yüz yirmide.
Reat reat. La reat.
Galiba ben de gördüm.
O nereye oynadı o?
Ay!
Şuraya oynadı.
Karşında karşında karşında. Parayı karşı. O helal gidin çözün.
Helal.
O A V M var onda.
otuz saniye var lav.
Geldim oğlum.
Saniyesi nerede yazıyor? Aa yazıyormuş lan.
Bak. Solda.
Gördüm. Şimdi gördüm.
Al Burak, sana bir tane bıraktım.
Ne o kanki?
Lan bu içmeyi unuttum. Dur çekme. Dur çekme. Çek. Çek lan. Köpek. Şuraya takılmamız yok mu?
Ne?
Amına koyayım.
<laughs>
Şaka mı bu?
<laughs> Ya baba senin şov ağzını. <laughs> Bir kendi takılmadı.
Amına koyayım ya. Gel gel araba var gel. Gel gel.
Lan ben nereye gideyim?
Amına koyayım ya. Olaya bak, harbiden yayında adını kaçav koydum. Harbiden kaçav olduk amına koyayım.
Ay çene vardı.
<laughs> Ananı avradını. Müthişti ya.
Sen nasıl bir şov ağzısın ya?
Ya,
Şimdi.
<laughs> Çıldırdı. Şu işaretimdeki tepede adam.
Bizim alana gitmemiz lazım. on saniye var. Nasıl yapacağız?
Biz yakınız da Valvo ne yapacak?
Ben burayı temizledim.
Düş artık orospu. Oh be!
<laughs> Vezir T R.
Çektiğimin veziri sen vezirsen biz de padişahız, hadi bay.
Hadi bakayım.
Dararara. <laughs>
<laughs>
Bunları da kurtardık amına koyayım. Bunların elinden.
Allahu Ekber. Valvo gördün mü?
Vur öldür onu. Helal, bittiler. Sahil temiz, ev kaldı.
Bitirdim mi ben bunu?
Oğlum önümde bir anda çıktılar. <laughs> Ödüm koptu.
Sahil.
O ne lan? Neymiş lan?
Manyak mısın oğlum?
Aa üstte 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 gördün kanka.
Gördüm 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 de.
Adam niye sana sıkmıyor?
Acı çeksin istiyor.
Adam oyundan mı çıkmış lan, öyle bakınıyor?
Bakayım bir. Ay, alana girecektin ha.
Oradan da. Ay nasıl düşmedi?
Ay.
Gir gir alana gir alana.
Alana gir, alana gir. Hadi.
Hayır.
Oğlum kör oldum lan.
Ya! Düşürdüm de.
A V M'li vurdu amına koyayım.
Düşürdün, düşürdün.
Aga be.
Arkadaşı vurdu. Abi o nasıl kafasına gitme?
Aşağıda mıydı, evde miydi?
Evde ikinci kat. <laughs> Neredeydi?
Ben oraya attım işte.
Bana bir K N T manete D M R M R bir şey lazım ya.
Oy! <laughs>
Oy sen şaka yapıyorsun. Oha.
Arkadaşı girdi yanına. Şunun.
Bu da girerse var ya. Girmedi tabii. Oy!
<laughs>
Ya çaldı ve kaçtı mı amına koyayım? Bu mudur yani? Tepede ya. Aşağıya atladı. Deliğe girdi. Delikten aşağıya atlayacak. Tam karşısında aşağıda. Helal be.
Markımdaki ağaç. O da önümde bir yerde.
Sakin olun. Bir ve
Lava, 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 lava.
Alacağım alacağım, cam basıyorum.
Adam da can basıyor. Aynı yerde. Şu markımda bak.
Hareket mi etti o?
Yok yok sen kaldır. Kaldır, ben izliyorum. Şu an sizi kesiyor. Skop açmış.
gel.
Aynı yerinde, ağacın arkasında. Bir bomba uçurur.
Bombam yok.
Agu var herhalde. Bomba çekti.
Birisi var.
Bomba attı. Benim burada. Benim önümdeki ağaçta. Öyle.
Helal be. Çok iyisiniz. Easy.
Çaldılar. Gördüm galiba.
Evet, o da beni görmüş. Nerede Kanks?
Tam önündeki taşta. Bomba attım. Diğeri nerede bilmiyorum. Diğeri sol alt. Sol altta olabilir. Ananı sikeyim, dibimdeymiş.
Taş düştü.
Helalsin. Bu da. Bu da yanıyor kan.
Taşı bitirdim. Hadi bakayım.
Helal be.
Düştü.
Nerede?
Oradakilerden sağdaki düştü.
Göremiyorum.
Taşın arkasında.
Terör niye? A F K. Oo, ben taşı yeni görüyorum ha. Kas küçüğü var.
Vurdun mu?
Hayır.
Bir kişi mi lan o?
Arkasına araba geldi.
Düştü.
Allah fazla yaklaşma. Adamı vurmayalım, adama koşsunlar.
Adam, markımda üç kişi var.
Üç kişi mi?
Oğlum kim sıkıyor bana?
Taşın, ar- taşın arkasında iki kişi var.
Adamlar çıkıyor.
Bana arka mı sıkıyor, ön mü sıkıyor?
Bak şu işaretimdeki taşın arkasında iki kişi var.
Çok kötü kaldık. Smoke atsana vallahi. Lan Fero az geç harcasan var ya.
Yedi bir tane daha taştaki.
Oğlum bu benim nereme vuruyor, ben bu kadar hasar yiyorum ya?
İlk düşürdüğüm öldü bu arada.
Biz bunlarla fightlayacağız anlaşılan.
Bu da düştü.
Bırakmayacağım.
Taşın arkası düştü.
Ferro'nun üstündekini mi düşürdün?
Ee, yok taşın arkasındaki. Fero'nun sağ.
Ne ara buraya geçti ya. Direkt öldü.
Tam taşın dibinde kanka. Orada aynen. Büyükler.
Ah be. Çok az canı var.
İçeride değil mi?
Hmm. Helal. Bitti mi hepsi?
Hı hı. Aynen ölelim diye geldik zaten. Hedefimize uyalım. Ben bir takım. <laughs>
Helal.
Üstüne zıpladım. Yaptım.
Burada abi. Bana oynayacak. Vurursun onu. Helal. Çabuk yukarı bak. Yukarı bak. Yukarıdaki gelmesin. Bas. Tut beni. Neyse. Gitti.
Neredeydi yukarıdaki?
Smoke'ların orada. Ağaçların oradaydı. Ben bir babamla konuşayım, geliyorum.
E, geliyor. Hayda. Lan dibimizde adam varmış.
Motor dibine gelmiş, dibine.
Hayır ya.
Bu nasıl bana öyle vurabildi ya?
Gördün mü peki nerede olduğunu?
Evet, aşağında. Şurada bir yerde adam. Bak önünde. Bu arada adam hile. Olabilme ihtimali çok yüksek. yirmi iki level adama bak ya. <laughs> Merak ettim. Bölüm kamerasında izleyeceğim.
Ay çok güzel bomba attı.
Helal. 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 Oyna oyna. Benden kask, kaskımı al. Yeleğimi al.
Yerim çok kötü.
O da orada. O tepenin hemen arkasında gördün.
Ya sen rahat ol be bro. <laughs>
Lan lan ne biçim oyun. <laughs>